Ee, burası Adana Kozan Işıklı Köyü. Ee, burada gördüğünüz gibi yirmi dönüm üzerinde e, marul yetiştiriyoruz. Lakin e, sıkıntımız şu ki para etmiyor. Yaklaşık üç aydır. üç aydır buradayız. Emeğimizin karşılığını alır mıyız diye acaba dedik ama olmadı.
Yirmi dönümden kaç bin kök ektiniz?
Yaklaşık e, altmış yetmiş bin kök var burada. E, tanesini beş T L'den zor satıyoruz diyeyim. Hani satamıyoruz ama satıyoruz diyelim. Gördüğünüz gibi burada abilerimiz geliyor işte, onlar e, istedikçe kesip veriyoruz. beş T L evet. Ama biz bunun fidesini kendisini ilk ekerken iki buçuk T L'ye alıyoruz. E, geri kalan masraf işte gübresiydi, ilacıydı falan, zaten beş altı T L bize mal oluyor bu. Pazar pazarını gezdim. En uygunu yirmi beş T L'ydi. kırk kırk beşe kadar görüyordu yani fiyatlar. Soğuk vurdu çoğu yeri mesela, yine öyle sürüldü. Yani son kalan tarlalardan diyebilirim ama buna rağmen e, rağbet yok nedense. Bilemiyoruz sebebini. Yani aradaki uçurum çok fazla. beş T L, kırk beş T L. Ee, burası Adana Kozan Işıklı Köyü. Ee, burada gördüğünüz gibi yirmi dönüm üzerinde e, marul yetiştiriyoruz. Lakin e, sıkıntımız şu ki para etmiyor. Yaklaşık üç aydır. üç aydır buradayız. Emeğimizin karşılığını alır mıyız diye acaba dedik ama olmadı.
Yirmi dönümden kaç bin kök?